Akacağını bilsem de göz kalemi çektim. Bu sıcakta gerçekten. Muhtemelen akacak. Ama yine de göz kalemi çekmek istedim. Ve biraz rimel de sürmek istiyorum. Bu hayatta nefret ettiğim sayılı şeylerden birisi rimel sürmek. Aslında rimel sürmek değil. Ama o rimeli çıkarmak o kadar zor ki benim için.
Özellikle akşam eve yorgun geldiysem, ki genelde hep yorgun geliyorum, bu rimeli çıkarmak çok zor. Bir de ben bu rimellerin nedense çok fazla ağırlık yaptığını düşünüyorum gözümüze. Yani benim gözüme gerçekten rimel sürdüğüm zaman böyle kocaman bir ağırlık hissi geliyor. Belki de psikolojik olarak kendimi buna inandırdığım için de olabilir ama.
Remember the days we were young.
Şimdi bugün yani ben daha fazla makyaj yapmayacağım. Sadece bir dudak kalemim ve rujum kaldı. Gözüme far sürmek istiyorum. Işıltılı bir şeyler sürmek istiyorum ama bunu çıkarması çok zor oluyor. Şimdi saçımı yaptıktan sonra bir kombin çekeceğim. Yani aldıklarımı göstereceğim. Saçıma bir tane krem ve serum süreceğim şimdi. Şey için, düzleştiriciden yanmaması. İstanbul'a geldiğim ilk gece o kadar sıcaktı ki bütün odaları denedim böyle uyumak için. Şu an ben salonda yaşıyor sayılırım. O yüzden salon da inanılmaz bir şekilde dağınık. Hayatımda ilk defa bir vlog çekiyorum ve bu vlog sesli mi olmalı, sessiz mi olmalı, yarı sesli yarı sessiz mi olmalı? Hiçbir fikrim yok. O yüzden şimdiki birazcık karışık olacak. Yani aralarda sessiz, aralarda sesli. Canım nasıl isterse artık.
I'm someone you never met. It was last December. You were laying on my chest. How can we go back to being friends when we just shared a bed? How can you look at me and pretend I'm someone you never met? It was last December.
Bugün hiçbir şey yapamadım bu arada. Yani beklediğimden çok daha verimsiz geçti.
Ama yapabilecek bir şeyim yok. Yani bu da büyük bir şey. Bence bazen de verimsiz geçmeli. Ve bugün ne konuştuğumu da bilmiyorum bu arada. Yani bu videolarda ne anlattım, bu kadar uzun ne çektim, hiçbir fikrim yok. Bugün şunu düşündüm. Kendimi sürekli birileriyle kıyas etmek, sürekli olarak kötü enerjilerin içinde kalmak bana ve kişisel gelişimime çok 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 zarar veriyormuş. Yani bunu fark ettim. Ve ben ne zaman ki bu enerjiden çıktım, yani bu insanlardan uzaklaştım, kendimi daha iyi hissetmeye başladım. Yani biraz kendimi buldum diyebilirim. Öyle bir şeyler. Bilmiyorum. Uzun uzun konuşacağım çok fazla konu var. Saat 12.30 şu an. Ben hazırlandım. Bir de dişçi randevum var. Ona gideceğim. 10 dakikalık mesafe olduğu için şu anda böyle bir video çekeyim dedim. Bugünümü vlogluyorum. Ve ben bunu söylemeyi de unuttum. <laughs> Ama sabah rutinimi yaptım, çektim yani. O yüzden öyle hazırlandım. Hava yine çok sıcak İstanbul'da. O yüzden güneş kremi, nemlendirici falan sürdüm. Bir de ruj sürdüm birazcık. Saçımı zaten yapsam da bozulduğu için yani gün içinde o kadar çok terliyorum ki özellikle saçım mahvoluyor. O yüzden artık yapmıyorum. Yani duş alıp çıkmak en mantıklısı. Yine yaptım ama tabii ki de. <laughs> Biraz yaptım, birazını da yapmadım. Zaten yarım yamalak. Artık o kadar üşeniyorum ki. Yani ben normalde yazın da saçımı düzleştirirdim. Asla üşenmezdim. Ama şu aralar hava o kadar o kadar sıcak ki. Ve İstanbul'da hava sadece sıcak da değil, nemli. Yani odaya giriyorsunuz, nefes alınmıyor. Yani nefes alınmıyor. Boğulacakmış gibi hissediyorum. Gerçekten klimasız falan yani çok zor, çok zor. Bütün gün ya buna rağmen hiçbir şey de yapasım gelmiyor. Çünkü hani böyle sıcak hani ruhunuzu mu emiyor, ne yapıyor bilmiyorum ama yani canım sıkılıyor. Yani kameram galiba bir tık pismiş. Görüyor musunuz? Düzleştirici. Evet, kameramı şimdi temizleyince bulanıklık gitti. Artık telefonumu değiştirmek istiyorum. Para biriktirmek istiyorum. Çok şey istiyorum. Neyse, şimdi çantamı hazırlayacağım. Zaten çantam hazır. İçine sadece kitap koyacağım. Bir de anahtarımı, gözlüğü takacağım.
Yani gözlük gerçekten çok farklı. Yani çantamda ne var? Peçete. Yine bir yerden arakladığım bir sürü peçete. Ya tatlıcıya gidiyoruz diyelim. Oradan bir sürü peçete araklıyorum. Çünkü ihtiyaç oluyor. Yani o tatlı üstüme dökülüyor olabiliyor bazen. Ama aslında bu varmış. Kulaklığım, cüzdanım. Bu cüzdanı değiştireceğim. Bu arada cüzdanımda şu an düşen tellerimden olması lazım. Onu kontrol etmem lazım şu anda. Sadece 2 tane var bu arada ve neredeyse çoğu dişimin üstünde tel yok. Yani doktorum beni gerçekten dövecek hissediyorum. Zorbalanacağım. O yüzden gitmek de istemiyorum bu arada dişçiye şu anda yani. İçimde hiçbir istek yok. Çünkü bana kızacağını biliyorum. Adım gibi eminim. Diyecek ki sen bu telleri ne yaptın? Nereye bıraktın? Düşürdü. Şey diyor bana. Kaybediyorum ya telleri. <laughs> Yuttun mu diyor. <laughs> Yutmadım. Yani normalde sarıyorum. Peçeteye sarıyorum ve kaldırıyorum. Ama artık şey oldu. Yani pantolonun cebine koyduğum oluyor vesaire. O yüzden kayboluyorlar. Yani elimden bir şey gelmiyor. Yapabilecek bir şeyim yok. Saate bakalım. Tamam, daha 20 dakikamız var. Zaten şu an öğle molalarındalar. Muhtemelen 1.30'a kadar almayacak beni. O yüzden bir tık daha uzatabilirim diye düşünüyorum. O telleri hiçbirini bulamadım bir daha. Ya çöpe gittiler. Hani işte şey olduğu için, peçeteyi sardığım için annem genelde çöp zannedip atıyor. Ben masada unutuyorum. Aslında benim sorumsuzluğum da tamamen. Sonra cebimde kaldığı zaman ben onu çöp zannedip bazen ben atıyorum falan. Bugün spor ayakkabı giyeceğim. Çünkü dün sağ olsun babetler ayağımı çok fazla vurdu. Normalde gün gün atmayı düşünüyordum bu çektiğim şeyleri. Ama galiba sadece İstanbul adı altında atacağım. Çünkü çok karışık oldular. Yani yarım yarım oldular böyle. Bir gün çektim, akşamını çekemedim. Çünkü bir şey yapmadım. Ya da eve geç geldim. İşte bir gün çekmedim. <laughs> Hani yani çok yarım yarım oldular. O yüzden muhtemelen hepsini birleştireceğim. Ve benimle bir gün değil de benimle bir hafta falan. Ya da 2 gün. Belki de 3 gün. Bilmiyorum artık kaç olursa. Ve ben bu işlerde çok yeniyim. Açıyı bulamıyorum. Yani zaten artık şey olacak muhtemelen. Hani bakmadan atmaya çalışacağım. Çünkü bakarsam kendimi beğenmeyeceğim. Kendimi beğenmediğim için sinirleneceğim ve atmayacağım. O yüzden bakmadan edit yapacağım. Ve bu işin bence en zor kısmı edit yapmak gerçekten. Yani çok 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 sabır işi gerektiriyor.
Bu arada aklımda sürekli olarak Justin Bieber'ın paparazzilere söylediği şey yankılanıyor. It's not clocking to you. It's my business diyordu. Öyle bir şey diyordu.
It's not clocking to you that I'm standing on business, is it?
Cümleyi hatırladım. It's not clocking to you that I'm standing on a business. Şimdi eve geldim. Yaklaşık bir saattir falan klimanın karşısında yatıyorum. Ne yazık ki. Aldıklarımı hala poşetten çıkarmadım. Aslında onları çıkartıp göstermek istiyordum. Şöyle yapacağız. Yarın yola çıkacağım için eşyaları arabaya bu geceden koymam gerekiyor. Bu yüzden birkaç tane eşyayı çıkartacağım. Hatta yani birkaç tane dediğim çoğu eşyayı, mesela bu arkadaşı koymam gerekiyor. İşte protein tozları. Umarım kırmadan koyarım. Protein tozlarını koyacağım. Sütümü aslında, evet, bir tane süt var böyle hiç açmadığım, onu çıkartmam lazım. Yoğurdumu bitirmem lazım yarın için. Yani kalmasını istemiyorum o yüzden. Daha bulaşıkları yıkayacağım. <laughs> Hayat çok zor. Neyse. Şöyle okuduğum kitapları koyacağım öncelikle. Kıyafetlerimi götüreceğim birkaç tane. Yani yarın giyeceğim hariç çoğu kıyafetimi koyacağım. Çantam sağ olsun bir valiz gibi olduğu için çok fazla bir eşya koymama gerek kalmıyor çantada. Nasıl saçma bir cümle oldu. Yani çantaya koyuyorum çoğu eşyamı, o yüzden onu taşıyabilirim ama şöyle ufak bir problem var. Yarın bilgisayarım da benimle gelecek ve ben buradan ta Ataşehir'e gideceğim. Çünkü oradan çıkacağız. Yani neyse. Şimdi makyaj malzemelerini kendi çantama koyacağım. Ama hazırlayacağım şimdiden. Çünkü yarın sabah onunla uğraşamam. Yarın erken gideceğim. Şu rimelimi alacağım. Ya bu şu an kurudu bu arada ama yaz için gayet, yani beni idare edebiliyor. Bunları alıyorum. Bu Isana'nın Deo krem dediği deodorantımsı bir kremi var. Onu sığdıracağım. Şimdi yarın sabah bunları kullanacağım için, hatta bu akşam da güneş kremi ve nemlendirici kullanacağım için onu şimdilik buraya koyuyorum. Bir tanecik body alsam mı? Orada vardı. Almıyorum. Evet, hızlı bir şekilde karar vermek önemli. Şunu çöpe atacağım. Bir şeylerin çöpünü atamıyorum. Kutuları özellikle. Nedense hep sürekli olarak saklayasım geliyor.
Bu far paletini alsam mı bilemedim. Kullanır mıyım? Kullanmam ya. Kullanmam. O sıcakta gerçekten hiç enerjim olmuyor. Burada bir iki tane arkadaşımla görüşüyoruz diye sürdüm yani. Onun dışında gerçekten hiç kullanasım gelmiyor. Makinede çamaşırlar var. Onları çıkartacağım. Oradan giyeceğim bir kıyafet var. Muhtemelen onu giyeceğim. Aldıklarıma bakacağız şimdi. Evet. Şimdi birincisi Ikea'dan almadım ama bu Buse önerdiği için aldım. Deneyeceğim. Ben bunu denedim mi hatırlamıyorum. Galiba denedim ve beğenmedim. Öyle bir şeydi. Pınar'ın protein tozlarıyla, protein sütleriyle de karıştırıyor olabilirim. Bu. Bakın bu o kadar güzel kokuyor ki. Şöyle görebiliyor musunuz? <laughs> Neyse, ben Ikea'ya her gittiğimde mum almadan edemiyorum. Ben küçük bir mumluk aldım. Bunlar tam uyuyorlar buna. Şu ruj koklayan bir kız vardı ya, onun gibi. Bu da ilk defa blok mum aldım. Yani aslında blok mum almıştım da ilk defa bu kadar büyük versiyonunu aldım.